1994 yılında ana köye uzak olduğundan mezramızdaki halkın yararlandığı işleri yapmak, insanları bir araya getirerek kaynaştırmak, köyün kalkınması, güzelleştirilmesini sağlamak amacıyla kurulmuştur. Gerçekleştirdiğimiz faaliyetler köyümüzü şebeke suyuna kavuşturduk kendi imkanlarımızla. 3 tane çeşme yaptık köyümüze, sürekli akan, onları kendi imkanlarımızla yaptık. Köy konağımızı yaptık. Aynı zamanda misafirhanemiz var. Herkesin böyle gelip yararlanacağı şekilde. Kütüphanemiz var. Köy fırını yaptık. Bizim köylüler kendi ekmeklerini, hamurlarını yapıp getirip fırında kendileri pişirirler. Devamlı taze ekmek yeme imkanları vardır. Sonra köyümüz yolun kenarında olduğu için misafir çok geliyor. Camimize gelen cuma günleri bir sürü kalabalık aileleri. Köyü aynı zamanda caminin bitişine de bir misafirhane oluşturduk. Bunların mağduriyetlerini gidermek, hizmet etmek için.